Bu beş çocuğun annesi uzun zaman önce ortadan kaybolmuştu. Kayıplara karışmış ve bir daha geri gelmemişti. Bu yüzden kocası aileye tek başına bakmak zorunda kalmıştı. Kadının başına gelenleri asla öğrenemediler. Ta ki yirmi üç yıl sonra kocası tatile gidip şok edici bir şey keşfedene kadar. Sonunda vakit gelmişti. Son çocuk da evden ayrılmıştı. Artık bütün çocuklar üniversiteye gidiyorlardı. Dolayısıyla baba güzel bir tatilin keyfini çıkarmanın vakti geldiğini düşünmüştü. Bu tatili hiç olmadığı kadar hak ediyordu. Son yirmi üç sene zor geçmişti. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Tam yirmi üç sene. yirmi üç sene önce karısı bir anda ortadan kaybolmuş ve eve dönmemişti. Sonuç olarak tüm aileye kendisi bakmak zorunda kalmıştı. Destek taşları aniden ortadan kaybolmuştu. Ailenin onsuz yaşamayı öğrenmesi yıllar aldı. Acıları hala tazeydi ve kafalarında bir sürü soru işareti vardı. Ne olmuştu? Kocanın bu ilginç yanıtı öğreneceğini kimse beklemiyordu. elli dokuz yaşındaki Henry en küçük oğlu Sam'i üniversiteye yolcu etmişti. Çok geçmeden bir seyahate çıktı. Karısı Lucy'nin ortadan kaybolmasından bu yana kendisine bir an bile vakit ayıramamıştı. Beş çocuğu büyütmek tüm vaktini ve enerjisini almıştı. Bunu düşündüğünde duygulandı. Lucy ortadan kaybolduğu zaman kendisinin ve çocuklarının iyi olacağını asla düşünmemişti. Yanındaki komodinin üzerine ona ve Lucy'ye ait eski bir fotoğraf vardı. Yüzünde hüzünlü bir ifadeyle fotoğrafa baktı. Başardık diye fısıldadı fotoğrafa. Onu hala çok özlüyordu ve kendisine her gün aynı çaresiz soruyu soruyordu. Hayatımın aşkını bir daha görebilecek miyim? Lucy ortadan kaybolduğundan beri Henry başka bir kadınla birlikte olmamıştı. Onun için tek kişi Lucy'ydi. Aralık ayının o günü ruh eşini kaybetmişti. Henry o günü dün gibi hatırlıyordu. İşten eve dönmüştü ve Lucy evde yoktu. Normalde neredeyse her gün onu soğuk bir bardak birayla karşılardı. Günün planını konuşur, ardından çocuklarla oynamaya giderlerdi. Bu sefer Lucy orada değildi. Henry'nin hayallerini taksinin kornası böldü. Bavulunu hazırlayıp havaalanına doğru yola çıktı. Henry'nin uzun zamandır beklediği tatil artık başlayabilirdi. Nihayet biraz dinlenecekti. En azından o öyle düşünmüştü. Henry İtalya'daki Como Gölü'ne gitti. Burası onun en sevdiği yerdi. Karısı ortadan kaybolmadan birkaç ay önce birlikte buraya gelmişlerdi. Gölün büyülü ve yatıştırıcı bir yanı vardı. Tek ihtiyacı olan buydu. Uçakta karısının ortadan kayboluşunu düşündü. Polisin kapıda belirdiği anı. Üç gün geçmesine rağmen ondan haber alamamışlardı. O zaman polislerin Henry'e onun bir daha geri dönmeyebileceğini söyledikleri ilk andı. Polis memurunun bakışını asla unutmayacaktı. Tam bir çaresizlik. Uçağın penceresinden altındaki Como Gölü'ne baktı. Ne özel bir yerdi.
Ne yazık ki Henry, Como Gölü'nün etrafında gizlenen karanlık sırrı çok geçmeden fark edecekti. Göl evine vardığında erkenden uyumaya karar verdi. Ertesi gün Varennes'e gitmek istiyordu. Gölün yakınındaki büyük şehre. Uyumadan önce Lucy'nin fotoğrafını yeniden çıkarttı. Yatağının başucuna koydu. Şimdi tekrar birlikteyiz dedi ve ışıkları kapattı. Ertesi gün Varennes'e ulaştı. Bu şehir çok güzel anılar hatırlatıyordu. Burası Lucy ile aşk dolu bir yürüyüş yaptıkları yerdi. Genç çift bir an bile birbirlerinin elini bırakmamışlardı. Hayatlarının sonuna kadar birlikte olacaklardı. O zamanki planları buydu. Henry hayaller içerisinde dar bir sokaktan geçerek şehrin merkezine doğru ilerledi. Bir anda korkudan ödü patladı. Henry yıllardır almadığı bir kokuyu aldı. Koku burun deliklerinden girer girmez bir çeşit transa geçti. Bağımlılığının keyfini yeniden çıkarmasına izin verilen bir bağımlıya benziyordu. Yeniden duyduğu bu koku da neydi? Hissettiği bu yoğun duygu birkaç dakika sürdü. Henry istese de bu kokuyu unutamazdı. Çok belirgindi. Başka hiçbir şey böyle kokmazdı. Karşısında duran duvara bakınca birkaç pencere gördü. Kokunun oradan gelip gelmediğini anlamak için pencerenin altına geçti. Ortadaki pencereydi. Burnunu pencereye dayadı. Aniden bir şey fark etti. Bu Lucy'nin eskiden yaptığı elmalı turtaydı. Henry bunu fark edince biraz şok oldu. Lucy'nin elmalı turtası son derece eşsizdi. Yapılışını büyük annesinden öğrendiği bir aile sırrıydı. Büyük annesi de kendi annesinden öğrenmişti. İçine konan malzemeler eşsiz kokmasını sağlıyordu. İçinde yalnızca Meksika'daki bir dükkanda satılan özel otlar vardı. Eşi ve ailesi oradaki bir ovada büyümüşlerdi. Lucy kocasına büyük annesinin orada büyüdüğünü söylemişti. Bu otlar hemen ayırt edilebilen tatlı bir koku yayıyordu. Henry hemen arkasını döndü ve kokunun geldiği evin kapısını çaldı. Kapı yavaşça açıldı. Henry kapıyı açan kişiyi gördüğünde hayatı bir daha eskisi gibi olmadı. Genç bir kadın kapıyı açtı. Kapı açılır açılmaz Henry'nin yüzüne havadaki elmalı turta kokusu çarptı. Karısının turtayı pişirdiği zamanları zihninde yeniden canlandırdı. Eve gelir ve mutfak penceresinin önünden geçerdi. Aynı duyguları yaşıyordu. Yardımcı olabilir miyim diye sordu genç kadın. Henry güzel kıza bakarak özür diledi. Pencerenin önünden geçerken turtanın kokusunu hemen tanıdığını söyledi. Ardından bu tarifi nereden aldığını sordu. Göl kenarındaki bir kadından öğrendim diye yanıtladı kadın. Henry kulaklarına inanamadı. Bu tarifin yalnızca Lucy'nin ailesine özgün olduğundan emindi. Önceleri tarifi satmasını önerse de Lucy istememişti ve karısı tek çocuktu.
Ailesi erken yaşta ölmüştü. Dolayısıyla bu tarifi Lucy'den başka hatırlayan kimse yoktu. Henry gözlerini kocaman açarak bu kadını nerede bulabilirim diye sordu. Kız biraz tereddüt etti. Henry kadının bu bilgiyi öylece vermekten rahatsız olduğunu fark etti. Kendi hikayesinden ve Lucy'nin bu turtayı pişirmesinden bahsetmeye karar verdi. Kadın birdenbire irkildi. İsminin Lucy olduğunu nereden biliyorsunuz, dedi. İkili bir süre şok içinde birbirlerine baktılar. Henry sessizliği Lucy hakkında bir hikaye ile bozdu. yirmi yıl önce nasıl kaybolduğunu ve onu hala ne kadar sevdiğini anlattı. Genç kadın erimişti. İnsanları oraya götürmemesi gerekiyordu. Ama çok üzülmüştü. Hemen önlüğünü çıkarttı ve Henry'yi Como Gölü'ne götürdü. Gölün kıyısına kadar ona eşlik etti. Neredeyse suyun üzerinde küçük bir kulübe vardı. Konumu harikaydı. Kadın kulübeyi işaret ederek içeri gir dedi. Henry genç kadına teşekkür etti ve kulübeye yöneldi. Her adımda gerginlik artıyordu. Lucy'yi bir daha görürse ne yapacağını hayal bile edemiyordu. Bir sürü sorusu olacaktı. Ancak uzun zamandır kayıp olan aşkına bir kez daha bakınca dünyalar onun olacaktı. Kulübeye yaklaştığında önünde perde olan bir pencere gördü. Arkasında hayalete benzer belli belirsiz bir şekil bir ileri bir geri yürüyordu. Derken Henry perdelerin biraz hareket ettiğini gördü. Bir kadın perdeleri yavaşça kenara itti. Bir anda pencerenin arkasındaki kişi göründü ve Henry gözlerini ona dikti ve gözlerine inanamıyordu. İşte oradaydı. Hayatının kaybolan aşkıyla yüz yüzeydi. Tamamen dona kalmıştı. yirmi üç yıl boyunca bu anı düşünmüştü. Tüm kalbiyle onu bulacağını ummuştu. İnanılmaz bir andı. Bu bakışı özlemişti. Hareket etmeden ona bakmayı sürdürdü. Kadın da aynısını yaptı. Henry hızlıca kulübenin kapısına doğru yöneldi. Kapıyı açmasını beklerken gözyaşlarına boğuldu. Artık duygularını kontrol edemiyordu. Bu nasıl olabilirdi? Uzun zamandır kayıp olan aşkı çocuklarının annesi buradaydı. Kapının kilidinin yavaşça açıldığını duydu. Lucy ağlayarak kapıyı açtı. Henry onun kollarına atıldı. Yaklaşık beş dakika boyunca birbirlerine sarıldılar. Lucy koltuğu işaret ederek Henry'ye oturmak isteyip istemediğini sordu. İkisinin de dili tutulmuştu. Gözyaşlarını silmek için hemen mendil aldı Lucy. Henry koltuğa oturdu ve etrafa bakındı. Burada genç bir adama ait bir sürü resim gördü. yirmili yaşlarındaydı. Lucy geri döndüğünde Henry'e baktı. Henry yirmi üç yıldır zihnini kurcalayan soruyu sordu. Neler oldu? Lucy gözyaşlarını sildi ve anlatmaya başladı.
Como Gölü'nde tatildeyken bir adamla tanışmıştım. Hastayken evde kaldığın geceydi. O geceyi bu adamla geçirdim. Eve döndüğümüzde kendimi gitgide kötü hissetmeye başlamıştım. Hamile olduğumu öğrendim ve paniğe kapıldım. Ailemizin babasız bir çocukla büyümesi en son istediğimiz şeydi. Bu yüzden çocuğu aldırmak için Como'ya geri döndüm. Ancak yapamadım. Geri de dönemedim. Ben de burada kaldım. Lütfen beni affet. Oğlum şimdi babasıyla Milano'da yaşıyor. Kimse kalmadı. Ancak Henry'nin kafasında başka planlar vardı. Henry ayağa kalktı ve Lucy'nin yanına oturdu. Bir yandan çok kızgındı. Bir yandan da Lucy hala burada olduğu için çok mutluydu. Bunca yıldır zihnini kurcalayan o kadar çok felaket senaryosu olmuştu ki, eve gel sevgilim dedi Henry. Bu olaya nasıl yaklaşacağımıza o zaman karar verelim lütfen dedi. Lucy Henry'nin böyle tepki vermesine inanamıyordu. Ona yaptıklarından sonra böyle tepki vermesi onu şaşırtmıştı. Ve çift yeniden birbirlerine sarıldı ve Henry birkaç gün Lucy'nin yanında kaldı. Ardından onunla birlikte eve döndü. yirmi üç senenin ardından hayatlarına devam ettiler. Henry ve Lucy Como Gölü'nde karşılaştığından bu yana altı ay geçti. İkili şimdi tekrar eski evlerinde yaşıyorlar. Annelerini yeniden görmek çocuklar için oldukça tuhaftı. Birçoğu Lucy'yi hatırlamamıştı bile. O ortadan kaybolduğunda bebektiler. Yalnızca yirmi dokuz yaşındaki en büyük oğlan Jeff onu gözünün önüne getirebilmişti. Annesini affetmek özellikle onun için çok zor olmuştu. Ancak yavaş yavaş düzeldi. Henry ve Lucy hayatlarını yeniden kurmaya çalışıyorlar. Lucy Henry'ye her şeyi anlattı. Her şey gün yüzüne çıktıktan sonra yeniden başlayabildiler. Lucy'nin ortadan kaybolmasından önceki gibi olmasa da hayatları, birlikte hayatlarını yeniden kurmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.